X T B'den herkese merhaba. Sterlin dolar paritesine baktığımız zaman İngiltere Euro bölgesi ekonomilerinden belli bir süre olumlu ayrışmıştı. Ancak daha sonra İngiltere Merkez Bankası Başkanı Carney'in yaptığı açıklamalar sonrasında sterlin dolar paritesi beş buçuk yılın zirvesinden dönüş yapmıştı ve şu anki seviyelerine gelmişti. Aynı zamanda A B D ekonomisinden gelen olumlu sinyaller doların sterline karşı değer kazanmasına devam etmişti. Son yapılan açıklamalara göre İngiltere Merkez Bankası'nın maaş artışlarının istenen düzeyde olmadığı ve bunun önümüzdeki dönemlerde bir enflasyona sebep olmayacağı söylendi. Ve bu durum önümüzdeki dönemde faiz artışının biraz daha ertelenmesine sebep olacağı söylendi. Bu durum sterlin dolar paritesini aşağı yönlü baskılamaya devam ediyor. Aynı zamanda A B D'den gelen veriler de doların sterline karşı güçlü duruşunu devam ettiriyor. Perşembe günü A B D'den ikinci okuma büyüme verileri açıklanacak ve bu büyüme verisi eğer olumlu gelirse paritede aşağı yönlü hareketler hızlanabilir. bir altmış beş yetmiş üç ve bir altmış beş otuz üç seviyeleri destek noktaları olarak yakından takip edilebilir. Eğer olumsuz bir veri gelirse Perşembe günü A B D'den, çünkü bu hafta İngiltere ile ilgili önemli bir, önemli bir veri yok, yukarı doğru bir hareket gönle-, gözlemleyebiliriz. bir altmış beş doksan sekiz ve bir altmış altı elli beş seviyeleri direnç noktaları olarak sterlin dolar paritesi için yakından takip edilebilir. Herkese iyi günler.